Hepiniz dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde bağlaçları anlatacağız. Subordinating conjunctions, yani zarf bağlaçları. Zarf bağlaçları ana cümleye yer, zaman, neden sonuç, zıtlık, çelişki, amaç, koşul ya da durum belirten bir yan cümle bağlarlar. İngilizce'de çok fazla sayıda zarf bağlacı bulunmaktadır ve bu yüzden de sınavlarda oldukça fazla sorulmaktadır. Şimdi sırasıyla bu bağlaçları inceleyelim. İlk olarak zaman belirten yan cümlelerden başlayacağız. Ve ilk bağlacımız when. It was raining when we left the office. Biz ofisten ayrıldığımızda yağmur yağıyordu. Biz ofisten ayrıldığımızda yan cümle. Ne zaman yağıyordu? Biz ayrıldığımızda. Biz şunu yaptığımızda şu oldu. Şu olduğunda bu oldu gibi anlamlar katar. While ise iken anlamı katar. Yani bir şey olurken başka bir şeyin olduğunu anlayacağız. The driver crashed into a tree while he was parking. Park ederken ağaca çarptı. Ne zaman çarptı? Park ederken çarptı. While'la birebir aynı anlamda ve aynı şekilde kullanılan as ve just as bağlaçlarını da unutmamamız gerek. After ve before'unsa sonra ve önce anlamları kattığını unutmamalıyız. Fakat Türkçedeki mantığının aksine bağlı bulunduğu cümleyle birlikte düşünmeliyiz. Örneğin, they watched a movie after they finished their meal cümlesinde after they finished meal cümlesini bir bütün olarak görüp yemeklerini bitirdikten sonra diye ters mantıkla düşüneceğiz. Aksi takdirde film izlediler sonra yemeklerini bitirdiler şeklinde düşünürsek yanlış bir mantık kurmuş oluruz. Bu tarz bağlaçlara transition words diyeceğiz ve farklı bir başlık altında inceleyeceğiz. Yine before bağlacına baktığımızda ise I started working before I finished school. Okulu bitirmeden önce, yine bu yapıyı birlikte düşüneceğiz. Okulu bitirmeden önce çalışmaya başladım. Çalışmaya başladım, önce okulu bitirdim değil. Until ve till bağlaçlarının da yine aynı anlamda aynı şekilde kullanıldıklarını unutmayalım. We will prepare the house until the guests arrive. Misafirler gelene kadar e, evi hazırlayacağız cümlesinde. Ne zaman hazırlayacağız? Misafirler gelene kadar. By the time da yine o zamana kadar anlamı katar. Peki ne zamana kadar? Örneğin the thieves had already escaped by the time the police arrived örneğinde polis gelene kadar hırsızlar çoktan kaçmıştı. Ne zaman kaçmıştı? Polis gelene kadar. Since ile birlikte bazı zaman ifadelerinin özellikle present perfect'te kullanıldığını daha önceki derslerimizde anlatmıştık. Since'i bir bağlaç olarak kullandığımızda ise arkasından bir yan cümle gelebilir. Örneğin, she has been working in this company since she graduated. Mezun olduğundan beri bu şirkette çalışıyor. As soon as ise olur olmaz anlamı katan bir bağlaçtır. We will start the meeting as soon as the manager comes.
Müdür gelir gelmez toplantıya başlayacağız. As soon as ile aynı anlamda immediately, the moment ve once bağlaçlarının kullanıldığını da unutmayalım. Özellikle sınavlarda ben the moment ve once'ı gördüğümde üzerini çizip sanki orada as soon as varmış gibi düşünürüm. Bu biraz işimi kolaylaştırır. Siz de yapabilirsiniz. Aslında yine as soon as anlamı katan, yani olur olmaz anlamı katan hardly when, scarcely when ve barely when bağlaçlarını da ikili yapılar halinde kullandığımızı unutmayalım. Örneğin we had hardly got out of the house when it started raining. Daha yeni evden çıkmıştık ki yağmur yağmaya başladı. Örneğini scarcely ve barely when yapılarıyla da birebir aynı şekilde kurabiliriz. Burada dikkat etmemiz gereken en önemli şey hardly, scarcely ve barely'den sonra when geldiğini, no sooner'dan sonra ise than geldiğini unutmamalıyız. No sooner than de hemen hemen aynı anlamı katar fakat diğerlerinden farklı olarak than'le tamamlanır. We had no sooner got out of the house than it started raining. Aynı anlamı katar. Dolayısıyla şıklarda diğerleriyle birlikte görürsek eğer when ve than ayrımına dikkat etmemiz gerekir. Bu bağlaç grubunda bilmeniz gereken en önemli iki şeyden birincisi, bu bağlaçları kullandığımızda ana cümle ile yan cümle arasında bir zaman uyumu olduğunu unutmamalısınız. Özellikle de bu konuda size verebileceğim en geniş kapsamlı ipucuysa bu bağlaçlardan sonra future tense'leri asla kullanmıyoruz. Yani şöyle basit mantıkla düşünürseniz eğer bu saydığımız zaman bağlaçlarıyla birlikte, daha doğrusu bu zaman bağlaçlarından sonra will ve içinde will geçen tense'leri kullanmayacağız. Future simple, future continuous, future perfect, future perfect continuous hiçbirisini kullanmayacağız. Onun yerine ne kullanacağız? Present simple. Bu bağlaçlardan sonra present simple geldiğinde örneklerimizi de incelerseniz anlayacaksınız. Zaten gelecek zaman anlamı katmaktadır. Cause and effect bağlaçlarına geçtiğimizde ise sebep sonuç bağlaçları da diyebiliriz. Bir cümle diğerinin sebebi ya da bir cümle diğerinin sonucu olabilmektedir. Bu bağlaçlarda öncelikle cause, yani sebep bildiren bağlaçları inceleyeceğiz. Sebep bildiren bağlaçlar deyince aklınıza ilk gelen bağlacın because olduğunu duyar gibiyim. Ben de ilk olarak because'u ele alacağım. Because'la birlikte since, as, for, seeing that, now that, in that, as long as ve so long as'in ve in as much as'in de aynı anlamda ve aynı şekilde kullanıldığını unutmamanız gerekiyor. Özellikle since'in because anlamında kullanıldığını dersin başında da söylemiştim. For da aynı şekilde sebep anlamında, çünkü anlamı katar cümleye. Fakat cümle başında kullanmayız. Buna da dikkat etmiş olalım. Bir önceki dersimizde söylediğim bağlaç gruplarından yalnızca bir tanesini bilin, diğerlerini de onun sinonimiymiş gibi düşünün diyerek kastettiğim şey, bu bağlaç grubunda because'u çok iyi bilin, diğerlerinin onunla aynı anlamı kattığını unutmayın. Yalnızca içerisinde farklı kullanılan varsa for gibi onun da cümlenin başında kullanılamayacağını not edin. Sebep belirten bağlaçlarımızdan bir diğer grupsa prepositional phrases, yani prepositionlarla birlikte kullanılan grup.
Bunlardaysa because of, due to, owing to, thanks to, on account of, as a result of, as a consequence of, in view of ya da by virtue of'u düşünebiliriz. Bu grupta da yine because of'u biz en iyi şekilde bileceğiz ve diğerlerinin onunla aynı olduğunu, aynı şekilde kullanıldığını unutmayacağız. Yine yapabileceğimiz bir genelleme de bunu sınavın neredeyse tamamına yayabiliriz. Preposition'lardan sonra isim kullanılır değerli arkadaşlar. Preposition'dan sonra isim kullanılır demek ne demek? Bir noun kullanabiliriz, isim. Noun phrase kullanabiliriz, isim tamlaması. That clause kullanabiliriz ya da gerund kullanabiliriz. Verb ing. Gerundlar da aslında fiillerden türetilmiş isimlerdir. Dolayısıyla bu yapıları gördüğümüzde bunlardan sonra bir cümle, yani bir clause gelmeyecek. Özne, yüklem, nesne yapısıyla devam ettirmeyeceğiz. Ardından bir isim gelecek. Effect ya da result diyebileceğimiz sonuç bildiren bağlaçlara bakacak olursak eğer, bağlaç grubunda so that ve such that bağlaçlarını göreceğiz. O kadar şöyledir ki bunun sonucunda bu olmuştur anlamı katıyorsa so that'i ya da o kadar şöyle bir şeydir ki bunun sonucunda bu olmuştur şeklinde, bunların niye örneklerini yazmamışım ki ben? Yine sonuç belirten bağlaçlar grubunda transition words dediğimiz geçiş kelimeleri sıklıkla karşımıza çıkacak. Bunların özelliği ne şu ana kadar anlattıklarımızdan farklı olarak? Şu ana kadar anlattığımız bağlaçlarda hep bir ana cümleye bir yan cümle eklemiştik. Yani bir dependent bir de independent clause'umuz vardı. Bir bağımlı bir bağımsız cümle olarak. Ee, bu transition, şimdi bahsedeceğim transition word'ler ise iki tane independent clause, yani iki tane bağımsız cümleyi birleştirirler. Dolayısıyla iki tane ana cümlemiz, iki tane de ana fiilimiz vardır. Bunu unutmayalım. Bu grupta da yine aynı şeyi yapacağız. Yani so bağlacını tanıyorsanız eğer, so ile iki cümleyi bağlayabiliyorsanız ya da gördüğünüzde nasıl bir anlam kattığını biliyorsanız diğerlerinin de aynı olduğunu bileceğiz. You didn't study for the exam, so you couldn't pass. Örneğinde sınava çalışmadın, bu yüzden geçemedin anlamını eğer anlayabiliyorsak therefore, as a result, thus, hence ve consequently kelimelerinin de aynı anlamı kattığını ve aynı şekilde kullanıldığını bileceğiz. Bu grupta da yine bizim takım liderimiz so olacak. Diğerlerinin de onun sinonimi olduğunu unutmayacağız. Yine de şunu unutmamalıyız. Ö S Y M sizin so bağlacını çok iyi bildiğinizi bildiği için daha çok therefore, hence ve thus bağlaçlarını soru olarak soracağını da unutmayın. Umarım bu dersimiz faydalı olmuştur. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Good morning, good afternoon and good evening.